Evet, merhaba gençler. 5. hafta renk konusunun ikinci videosuyla devam ediyoruz. <clears throat> Renk ve perspektifin ilişkisinden bahsederek devam edeceğiz demiştik ve az renk kullanımı bize bu noktada da hem kara kalemde hem normalde çalışırken de yardımcı olacak demiştik. Burada örnek olması açısından bir ağaç ile çalışalım. Ağaçlar form olarak organik yapılardır. Tabii ki belli bir karakteristikleri var ama birbirlerinden farklı olabilen yapılardır. Bunu biraz daha şöyle alalım. <clears throat> Şimdi şuradaki bu ağacımızda öncelikle sadece gövdeye bakalım. Şimdi bu ağacı bu şekilde çizmiş olmamın sebebi 3 boyutlu halini gözünüzde canlandırabilmeniz için. Yani dalı, hatta gövdeyi, koni dediğimiz, yani iki başlangıç ve bitiş noktaları eşit olmayan silindirlere konik prizmalar diyoruz. <clears throat> Bunlar farklı yapılarda olabilir. Biraz boru gibi de düşünebilirsiniz. Ağaçların temel olarak gövde yapıları da bu şekilde. Burada ağacın gövdesi ayrı bir koni, konik prizma, dallar aynı şekilde ayrı birer konik prizma. Bunları öncelikle görebilmeniz için şu şekilde çiziyorum. Burada çizmiş olduğum elipslerin anlayacağınız üzere o baktığım açıya uygun perspektifte canlandırmaya çalışıyorum. Yani bu dallara ben örneğin şu dalı örnek alalım. <clears throat> Üstten baktığımı, tek başına üstten baktığımı düşünsem bu dala şöyle bir dal belki. Bu sefer yuvarlak, yani o üç boyutlu hacmini vermek için şu şekilde bir elipsle orada çizmem lazım.
Tam karşısından bakıyor olsam eğer düz bir dal ise ve tam kusursuz bir daire olduğunu düşünelim ki olmayabilir tabii doğal organik yapılar. En geniş bölümü şöyle, en dar kısmı bu şekilde olacaktı. Geometrik prizmaları kullanmamızın sebebi zaten tam da buydu. İstediğimiz gibi aklımızda farklı yönlere çevirerek, çizerek hayal edebiliyorduk. Şimdi bu şekilde bakmamızın sebebi ağaca, tabi burada anlattığım şey bütün figür veya nesneler için geçerli. <clears throat> Işık ile olan ilişkisini ve perspektifle olan ilişkisini rahat tayin edebilmek. Az renk kullanmanın da bize faydasını gösterecek. Yine ışık kaynağımızı standart olarak şu şekilde öğleden sonra 3-4 mantığında şu sağ üstte doğru koyalım. <clears throat> Yani burada tabii doğunun yerini tersi almış olduk. Şimdi ışık buradan gelecek. Bu silindirlerin üzerinde her biri için ışığın nasıl düşebileceğini ayrıca düşünmemiz gerekiyor. Bunun için bu basit geometrik prizma formlarını karalamaya başladık. Birincisi ağacın gövdesine bakalım. Ağacın gövdesi eğimli fakat sonuçta silindirik yapıya sahip bir nesne. Bunu biliyoruz. Işığın geldiği yöne göre bakarsak bu kısımları ben renkli çizeyim. Rahat ayırt edebilmeniz için. Işığın geldiği yöne bakarsak yaklaşık olarak şu şekilde bir bölgesi ışığa bakıyor. Yalnız burada bazı dikkat etmeniz gereken şeyler. Şimdi ağacın geniş olan, yani gövdesinin geniş olan kısmında ışığı alan daha fazla bölgesi olacaktır. Şurada taradığım gibi. Yalnız inceldikçe ışığı alan yüzey de azalacak. Bir de eğim aşağı doğru olduğu için dalın bu alt yüzeyleri ışıktan aslında uzaklaşıyor. Buralar üste nazaran daha az ışık alacaktır. Hatta buranın tam doğru hali, biraz geri alalım.
Artık burada dalın üst kısmı daha ziyade ışığa yakın olduğu için şu şekilde, alt kısımlarda şuralardan itibaren ışığı daha fazla alıyor olacak. Buradan gerisi pardon, şu şekilde gölgeye, yani ışığı azalan bölgelere doğru, shadow alanına doğru ilerliyor olacak. <clears throat> Aynı mantığı diğer dallarda da, onlar da birer silindir olduğu için uygulamamız gerekiyor. Işığın geldiği yöne bakan yüzeyler, örneğin bu dalda üst yüzeyler yaklaşık olarak şu şekilde bir kısmı, alt taraf ışığı çok azalıyor, hatta bir kısmı almıyor olacak. Buradaki dallara da ayrıca bakacağız. Şu dalı sadece şöyle uzatayım biraz. Şimdilik görüntü olsun diye. <clears throat> Şu dalımızı da şöyle uzatmış olalım. Burada da bu dalın ışığa bakan yarısını daha açık tonlarda, ışığı görmeyen taraflarının daha koyu tonlarda olacağını bilerek şu tayini yapıyorum öncelikle. Tabi burada ışığa nelerin engel olduğuna dikkat etmeniz lazım. Burası önemli. Şimdi bu dal şu dal ile aynı hizada olabilir. Yani bu tamamıyla sizin kararınız. <clears throat> Ki çizdiğiniz hizada bakarsak şöyle, şuradan bir eksen çizelim. Bu dalın ortasından geçiyor kökün ve yukarı doğru devam ediyor. Yani şu dal bu dalın üzerinde olacak büyük ihtimal. Bu da şu demek, bu dal bu aşağı gelecek kısımların, gövdenin ve bu dalın üstüne gelecek kısımlarda ışığı bir miktar engelliyor olacak. Yani gövdenin ucu olan şu üst kısımda alacağı ışık miktarı aşağıdaki dalın üst kısmının alacağı ışık miktarından daha fazla olacaktır. Burası daha az olacaktır. Aynı mantık şuradaki dallar için de geçerli. Örneğin Özellikle alttaki dal. Bu dalla ikisi hemen hemen aynı hizada. Zaten bu dal ışıktan, yani ışık kaynağımızdan en uzak dal. O nedenle üstteki dalın ışığa bakan yönleri daha parlak, daha açık tonlarda. Bu dalın ışığa bakan yönleri birazcık daha koyu tonlarda olacaktır. Gölgeleri de birbirlerinden yine farklı tonlarda olacaktır. <clears throat> Şimdi bu şekilde tayin ederek çalışırız. Keza bu ağaçta herhangi bir yaprak veya başka bir şey yok. Sadece gövde olarak baktık. Eğer bu ağaçta bir gövde söz konusu olsaydı ne olacaktı? Gövdenin tamamı yine 3 boyutlu hacmini de göz önünde bulundurarak aşağıya ışığın gelmesini azaltacak. O yüzden de oluşacak renk tonlarını da ona göre değiştirecekti. <clears throat> Şimdi yine bu mantıkta şunlardan geri alalım. Evet. Şimdi bu noktada hem kağıt kalemle çalışırken taramayı nasıl yapmalısınız buna bakalım. Hem de tek renk mantığını burada bu temel ışığı aldığı, azaldığı, çok aldığı noktalara göre birlikte görelim. <clears throat> O yüzden ayrı bir katman açtım. Bu katmanı biraz da saydamlaştıralım. Hem çizgimi biraz temizlemiş olacağım ağacımız için. Bu noktada ağacı biraz daha doğal pütürlü yüzeylere, dokulara sahip olarak şu şekilde çizebilirim.
Evet. Şimdi biraz daha ağacı daha ağaca benzer oldu hem bu haliyle. Şimdi <clears throat> böyle bir çalışmada taramayı nasıl yapmamız doğru olur? Az önce konuştuğumuz ışığı alacak, almayacak veya az alacak bölgelere göre ışığımızın yönü aynı şekilde yine. Bundan bahsedelim. Birincisi, her zaman için taramanızı yaparken nesnenizin 3 boyutlu formu neyse ona uygun şekilde tarama yapın. Yani şöyle ki, eğer burada bir söz konusu küp olsaydı ve bu küpün aynı ışığa düşünürsek şu tarafları daha koyu olacaktı. Yüzey düz olduğu için çizgileriniz de ona paralel ya da ki çapraz da olabilir şu şekilde düz çizgiler olmalı gibi. Eğer burada bir küreden bahsediyor olsaydık çizgilerde kürenin formuna uygun eğimli çizgiler olmalı. Yani her zaman tarama çizgileriniz üzerine çalıştığınız figür, ağaç, hayvan, her neyse, nesne neyse onun geometrik formuna uygun şekilde olmalı. Taramayla ilgili özellikle buna dikkat etmeniz lazım. Böylelikle 3 boyutlu hacim hissini korumaya devam edersiniz. Tek renkli, tek çizgilerle çalışıyor bile olsanız. <clears throat> Şimdi normalde tek renk, daha doğrusu az renk kullanımının mantığı şöyle bir şey. Bunu sade bir fırçayla size göstereyim hızlıca. Uygun bir fırça bulayım öncelikle. Evet. Şimdi burada hangi rengi seçtiğim çok önemli değil. Yani siyah, beyaz tonlarda da olabilir veya ağaca uygun doğal renklerde sarı kahverengi tonlarında da olabilir. Şu an şöyle açık bir gri alacağım. <clears throat> Önemli olan dediğim gibi ışığı, gölgeyi doğru tayin etmek. O yüzden rengin ne olduğu önemli değil. Şimdi burada bu ağacı tek renkte boyadığımda önce bakın tamamını bir aşağı yukarı aynı renk tonuyla dolduruyorum.
Daha sonra da ışığın yönüne göre koyu ve açık olacak bölgeleri belirlemeye başlıyorum. Ağacın alt, şu dalın alt kısımları daha az ışık alacağı için ton az olacak dedik. Şu şeyleri bir kapatayım, rahat görün. Aynı şekilde burası da. Bu dalın arkası demiştik. Yine bu dalın arkası. Bu iki dalın birbirlerinden değerleri farklı olacak demiştik. Bu arada şu taşmalara ben takılmıyorum. Siz de takılmayın. <clears throat> Yine şu şekilde ışığa bakan yönde terste uzakta kalan kısım olduğu için burası ışığı azalacak. <clears throat> Evet. Şimdi şu haliyle baktığımız zaman, konuşurken bir yandan da temizlik yapayım şurada. Çok sade bir şekilde ağacın 3 boyutlu formunu ortaya çıkarmış olduk. Tek bir renkle ve onun farklı tonlarıyla. Şu an kabaca konuşursam iki ton söz konusu. Açık ve gri ve koyu ve gri. Tabi arada bazı geçişler var ki detaylı devam edildiğinde bu geçiş sayısı artacak. Daha fazla ton dahil olacak <clears throat> çalışmamıza. Ama tek renk çalışmanın birinci faydası bu. Perspektifi başlangıçta doğru tayin ediyoruz. Buradaki perspektiften kastımız ağacın gövdesi. Şimdi burada açık tonlarımız yoktu. Bir de açık tonlarımızı da eklemeye başlayalım. Gerçi bayağı açık, beyaza yakın olacak neredeyse ama şöyle ki ışığa bakan yüzeyler daha açık tonlarda. Silindirik yapıyı düşünürseniz şurası da yine ağacın bu yüzü de bayağı ışık alıyor olacak.
Ve şu kısımlar. Şimdi tabii çok düşük bir ton farkıyla çalıştığım için zayıf görünüyor olabilir. Şeyi geride kalan kısımlara biraz daha ton farkı, yani koyu tonlar verdiğimde onlar daha belirgin hale gelecek. <clears throat> Şurada tam beyazla net bir ışık verebiliriz şuralara. Şuralarda unutmayalım. Çok ince kısımlar ama sonuçta ışığı alacaklardır. Işık alıp almadıklarında ancak biz bunları belirliyoruz. Evet. Son olarak sadece zemin algısı belirgin olması için kabaca ağacın gölgesinin düşebileceği tarafları şöyle bir karalayayım. Evet. Şimdi baktığımızda şu an biz bir renk kullandık. Bu renk dediğim gibi herhangi bir renk olabilirdi ama önemli olan biz burada rengin, tek rengin tonları ile ağacın 3 boyutlu formunu ortaya çıkarmaya çalıştık. Tabi burada detaya indikçe bazı yarıkları daha ince detaylı çizeceğiz. Dalların çizgileri, işte belki yapraklar falan farklı formlar gelecek. <clears throat> Bu gitgide ortaya çıkmaya başlayacak. Yani buradaki amacımız 3 boyutlu formun ışık ve perspektife olan ilişkisine göre nesneyi ortaya çıkarmak oldu bizim için. Her zaman bu mantıkta hareket etmemiz gerekiyor ilk etapta. O yüzden az renk kullanmak iyidir. Keza bu gövdeyi <clears throat> daha sonra eğer bilgisayarda çalışıyorsak Burada programlarda olduğu gibi direkt farklı renklerle düzenleyebiliriz. Burada tabi bu biliyorsunuz Photoshop'ta daha pratik oluyor. Bu Sketchbook'ta Hue Saturation'ı ilk defa kullanıyorum ama hiç Photoshop'ta direkt olarak istediğimiz herhangi bir rengin tonlarını tamamını çevirebiliyoruz. Bunu yapabiliriz. Yani burada önemli olan şu formu elde etmek. Ondan sonra onun üzerinden ilerlemek. İkinci bir renge ne bileyim işte ağacın yanmış bir yeri varsa siyahlara belki ihtiyacım olacak ya da boz renklere ekleyebilirim hazırlayıp. Ya da yapraklar ekleyeceğim, belki meyveler gibi. Onların farklı renkleri olacağı için onları aynı şekilde ekleyebilirim. Ama her zaman için ilk önemli olan bu üç boyutlu formu elde etmek için tek renkle ya da az renkle çalışarak başlamak, sonra gerektikçe yeni renkler ekleyerek devam etmektir. Bu videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere.